Kimisi çekimler sırasında yaşanan talihsiz bir kaza sonucu aramızdan ayrıldı, kimisi de set dışında bir trajedi sonucu bu dünyaya veda etti. İşte çekimler sırasında ya da sahnede hayatını kaybeden ünlüler. Evin Esen, bir döneme damga vuran Akasya Durağı dizisinde Şaziment karakterini canlandıran Evin Esen, 2012 yılında aramızdan ayrıldı. Yıllarını sanata adayan oyuncu 63 yaşındaki Evin Esen, 18 Ocak 2012'de evinde fenalaşarak Pendik Kaynarca Medikana Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastaneye geldiğinde hayati fonksiyonlarının tamamen durduğu öğrenildi. 45 dakika müdahale edilmesine rağmen kurtarılamadığı belirtildi. Evin Esen'in kalbe ve beyne giden damarlardaki tıkanıklıktan dolayı geçirdiği beyin kanaması sebebiyle öldüğü söylendi. Vefat haberini rol arkadaşı Nilgün Belgün'ün Twitter'daki mesajıyla duyurduğu biliniyor. Belgün, hayatımın en zor ikinci perdesini oynadım. Akasya Durağı'nda oynayan can dostum Evin Esen'in ölüm haberini aldım. İki perde arası, başımız sağ olsun. Evin Esen'i beyin kanaması sonrası kaybettik. Son zamanlarda çok hastaydı. Nefes darlığı ve şekeri vardı ama yine de çalışırdı. Çok yalnızdı, çok. Usta sanatçı için ikindi vakti Şakir'in Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Ardından Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Akasya Durağı dizisindeki rol arkadaşları cenaze töreninde onu yalnız bırakmadı. Rol arkadaşı olan Zeki Alasya, Esen'i 3 gün önce gördüğünü ve sağlık durumunun çok kötü olduğunu söyledi. Esen'in setteki çalışmalara zor katıldığını kaydeden Alasya, Evin çalışmazsa geçinemeyecek durumda olduğu için çalıştı. Sağlık durumu çok kötüydü. Zor çalışıyordu. Son zamanlarda rollerini azaltmışlardı. Sözün bittiği yerdeyiz. Üzüntüm iyi bir arkadaşımı kaybetmekten öte iyi bir sanatçı gitti. Nur içinde yatsın dedi. Oyuncu Nilgün Belgün Kanal Türk'teki ikinci sayfa programına telefonla bağlanarak oyuncu Evin Esen'in vefatıyla ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Ünlü oyuncunun ölümü kendisinin istediğini söyledi. Belgün şöyle konuştu. Çok hastaydı. Akciğerleri su toplamıştı ve nefes almakta zorluk çekiyordu. Hatta hiç konuşamıyordu. Konuşamadığı için son çekimlerde yönetmen senaryodaki bütün konuşmalarını sildirdi. Sadece bakarak oynuyordu. Hasta olduğu için kuliste uzanmasını istiyorduk. Ancak yatınca nefes alamadığı için oturmak zorunda kalıyordu. Çalışmamasını, evinde dinlenmesini söylediğimiz zaman borcum var, çalışmaya mecburum diyordu. Vefat etmeden bir gün önce yine konuştuk. Çok sıkıntı çekiyorum. Allah'a iki değişik dilekte bulundum dedi. Böyle olmasını o istiyordu. Sağlığı hiç iyi durumda değildi. Ölmek istiyordu ve öldü.
Haldun Boysan, Maria ile Mustafa adlı dizinin çekimleri için Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde bulunan ünlü oyuncu Haldun Boysan, kaldığı otel odasında hareketsiz halde bulundu. Set çalışanlarının haber vermesi üzerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kalp yetmezliği sonucu yaşamını yitiren Haldun Boysan'ın koronavirüs korkusu nedeniyle hastaneye gitmek istemediği için kalp pilini değiştirmediği söylendi. Ünlü oyuncu kendisine ve 90 yaşındaki annesine virüs bulaşmasından korktuğu için Haziran ayında yapılması gereken operasyonu ertelemiş. Kemal Sunal, Türk sinemasının gelmiş geçmiş en büyük oyuncularından biri olan Kemal Sunal, unutulmaz filmleriyle hala milyonları kahkahaya boğan bir efsane. Filminin çekimi için arkadaşlarıyla birlikte İstanbul'dan Trabzon'a giderken uçakta geçirdiği kalp krizi sonucu 55 yaşında hayatını kaybetti. Sunal, kişisel yaşamı ve kariyeri boyunca yaptığı yolculuklarda daima kara taşıtlarını tercih etmiş, uçak ve deniz taşıtlarından korktuğunu dile getirmişti. Çeşitli festivallerde ödül törenlerine kara taşıtıyla yetişemeyen sanatçının uçak fobisi yaşamı boyunca yenemediği bir korkusu olarak kalmıştı. 3 Temmuz 2000'de Balalayka isimli filmin çekimleri için bindiği Trabzon uçağında kalp krizi geçirdi. Ölümüne bir dizi ihmaller zincirinin nedeni olduğu düşünüldü. Zeki Alasya, Sunal'ın vefatı ile ilgili görüşünü şöyle dile getirdi. Kimseleri filmin çekileceği yere otobüsle gitmek sıkıntısında bırakmamak için kendini zorlayarak bindi o uçağa. İmkanı yok binmez. Milliyet ve Hürriyet gazetelerinin haberine göre uçaktaki personel ilk yardım konusunda bilgisizdi ve çağrılan ambulansta doktor yoktu. Hastaneye kaldırılan sanatçının doktoru Sunal'ın kalp rahatsızlığı olduğunu dile getirmiş ve kalp ilaçları kullandığını açıklamıştı. Akil Öztuna, Hababam Sınıfı serisinin akıllarda yer eden felsefe hocası karakterini canlandıran Akil Öztuna, 1976 yapımı Tosun Paşa filminin Kemerburgaz'daki çekimleri sırasında deve üstündeyken rahatsızlanarak yere düştü. Kaldırıldığı hastanede iç kanama geçirerek 18 Kasım 1976'da vefat etti. Tosun Paşa ve Hababam Sınıfı filmleri Öztuna'nın rahatsızlandığı bu dönemde aynı anda çekilmekteydi. Öztuna'nın ölümü nedeniyle senaryo değiştirildi. Tosun Paşa filminde canlandırdığı Tellioğlu Akil karakteri filmin geri kalan bölümlerinde ortadan aniden kayboldu. Bilal İnci, Yeşilçam'ın usta oyuncusu Bilal İnci yaşamının son dönemlerinde İzmir'de yaşıyordu. Yüksek tansiyon ve şeker hastası olan sanatçı bir dizi çekimi için İstanbul'da bulunuyordu. 15 Ekim 2005 tarihinde İstanbul Beyoğlu'nda bir otel odasında kalıyordu. Geçirdiği kalp krizi sonucunda hayatını kaybetti. Oyuncu, yönetmen ve senarist Kemal İnci'nin kardeşi, tiyatrocu Perihan Doygun'un eşi, restoran sahibi Murat İnci, Ferhat Kemal İnci ve dizi oyuncusu Elif İnci'nin babasıydı. Ayça İnci, Ayçin İnci, Melisa İnci, Bilal Kadir İnci ve Murat Mustafa İnci'nin de dedesiydi.
Halil Kumova, Malatya'da çekimleri gerçekleştirilen Zalo isimli sinema filminin setinde aniden rahatsızlandı. Kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören Kumova'nın tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadığı bildirildi. Yapılan tetkiklerde zatürreye bağlı solunum yetmezliği sebebiyle hayatını kaybettiği öğrenildi. Kumova bugüne dek 100'e yakın film ve dizide rol almıştı. Seyfi Teoman, Bizim Büyük Çaresizliğimiz filminin yönetmeni Teoman, 18 Nisan akşamı 35. doğum gününde ağır bir trafik kazası geçirdi. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Yoğun bakımda tedavi altına alındı. 8 Mayıs 2012'de hayatını kaybetti. Tekin Siper, Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu'nda yani Hodri Meydan Çadırı'nda 2000 kişinin karşısında Sefiller oyunu oynanıyordu. Her şey gayet güzel başlamıştı. Siper'in annesini kaybetmesinin üstünden 6 ay geçmişti. Acısı çok tazeydi. Daha önceden de bir kalp krizi geçirdiği bilinen Tekin Siper'in halinde ilk başta bir tuhaflık yoktu. Seyirciler Sefilleri izlemek için salonu doldurmuştu. Oyunun önemli karakterlerinden biri olan Müfettiş Javer'i 59 yaşındaki Siper oynuyordu. Daha ilk repliğini vermişti ki kalbi sıkışmaya başladı. Bir süre sonra yere yığıldı. Seyirciler bunu oyunun bir parçası sandı. Ama Levent Kırca ve diğer oyuncular Tekin Siper'in başına koşunca durumun ciddiyeti anlaşıldı. Kalp krizi geçiriyordu. Hayatını adadığı tiyatro sahnesinde 2000 seyircinin önünde hayata veda etti. Ünlü oyuncuya ilk müdahaleyi seyirciler arasındaki bir doktor yaptı. Hemen Alman hastanesine kaldırılan Siper tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 30 yıldır sahnedeydi. Kendisine uzatılan her mikrofona tiyatro ile evliyim derdi. Tekin Siper'in ölümü üzerine Sefiller müzikali iptal edildi. Bunu duyurmak için sahneye çıkan Levent Kırca, tiyatrocunun daha doğrusu bir sanatçının sonu böyle olur. Üzüntümü kelimelerle anlatamam. 30 yıllık arkadaşım, yoldaşımdı dedi. Toygun Ateş, Gizemli Köy filmi çekimleri için Malatya'ya giden Toygun Ateş'in rahatsızlanması üzerine koronavirüs testi yapılmıştı. Film çekimi için Malatya'da bulunan 66 yaşındaki Ateş'in Covid-19 testi pozitif çıktı. İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi'ne kaldırılan oyuncu Covid-19 yoğun bakım ünitesinde solunum cihazına bağlandı. Malatya'nın Yeşilyurt ilçesinde çekilen Gizemli Köy filminin yönetmeni Okan Ege Ergüven yaklaşık 3 aydır filmin çekimlerinin sürdüğünü, Ateş'te halsizlik olduğunu fark edince çekimleri iptal ettiklerini söyledi. Sağlık ekiplerinin yaptığı testin pozitif çıkması üzerine Toygun Ateş'in hastaneye kaldırıldığını dile getiren Ergüven, sette zaten koronavirüs nedeniyle az kişiyle çalışıyoruz. Bugün vefat ettiğini üzüntüyle öğrendik. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, çekimlere ara verdik diye konuştu.
Zeki Müren 24 Eylül 1996'da TRT İzmir Televizyonu'nda kendi için düzenlenen tören sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu öldü. Cenazesi büyük bir kalabalığın katıldığı törenle kaldırıldı. Mezarı doğum yeri olan Bursa'da Emir Sultan Mezarlığı'ndadır. Yıllar sonra TV8 kanalında Aramızda Kalmasın programında Zeki Müren'in günde 26 ilaç kullandığı belirtildi. Zeki Müren'in ilaçlarını bilerek içmeyerek canına kıydığı iddiasında bulunuldu. Bülent Ersoy son olarak TV8 ekranlarında yayınlanan Demet ve Jes'le Gel Konuşalım programına konuk oldu. Sanat Güneşi Zeki Müren'le ilgili iddialarını sürdüren Diva yine çok konuşulacak ifadeler kullandı. Ersoy konuşmasında Zeki Beyciğim çok kıskançtı ve haplarını almadı. İntihar etti dedim. Onun için öldü zaten. Kestirmeden canına kıydı o. Kimse bunun aksini söyleyemez. 38 tane hap her gün, rakam değişebilir deyince herkesi şoke etti. Mehmet Akan, deneyimli bir tiyatro oyuncusu. Türk dizi tarihinin en önemli yapıtlarından biri olan Bizimkiler dizisinin Sabri Bey'i. 8 Temmuz 2006'da Dostlar Tiyatrosu'nda Oyun Sonu adlı oyunun provalarında fenalaşan Mehmet Akan hayata veda etti. Halil Ayan, hayata sahnede veda eden aktörlerden biri de o. Trabzon Devlet Tiyatrosu sanatçılarından olan Ayan, İstibdat Kumpanyası adlı oyunda rol alıyordu. Oyun sahnelenirken fenalaşan Ayan da yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. 42 yaşındaki aktörün kalp krizinden öldüğü söylendi.
Ünlü sanatçı Volkan Konak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verdiği konser sırasında aniden rahatsızlandı. 11.30'da sahnede fenalaşan Konak'a hızlı bir şekilde müdahale edildi, kalp masajı yapıldı. Usta sanatçı ilk müdahalenin ardından Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Olay sırasında doktorlar yaklaşık 30 dakika boyunca kalp masajı yaptı. Saat 00.20 civarında ambulansla hastaneye kaldırıldı. Nabzının olmadığı, müdahale sonrası kalbinin çalıştığı söylentiler arasındaydı. Öte yandan Türkiye'den ambulans uçak gönderildiği söyleniyordu. Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ünlü sanatçı Volkan Konak hayatını kaybetti.
Metin Arolat bir otelde sahne alıyordu. Kozyatağı'nda sahneye çıktığı mekanda şarkı söylerken fenalaşan Metin Arolat'a kalp masajı yapıldı. Hastaneye kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ünlü sanatçının kalp krizi geçirip hayatını kaybettiği öğrenildi. Metin Arolat'ın yapımcı Armağan Çağlayan'ın 1968 isimli YouTube kanalında birkaç gün önce katıldığı programda hayatta en mutlu olduğun yer kamera arkası mı sahne mi sorusunu sahne, Sahneye çıktığımda bir şey oluyor. O enerji çok güzel. Haftanın 4-5 günü sahne yapar olduk artık. O enerji yaşama tutunma dediği ortaya çıktı.
Metin Arolat'ın arkadaşı Demet Sağıroğlu basın mensuplarına şunları söyledi. Sahneye çıktıktan 20 dakika sonra kötü olmuş, arka tarafa gitmiş. Tamam iyiyim deyip tekrar sahneye çıkmış. Rejim yapıyordu. Bizde hep vardır böyle ölüm diyetleri. Herhalde kalbi kaldırmadı. Gülerek gitti ama. Ailesi İzmir'de, İstanbul'da ailesi yok. Zaten anneciğini de kaybetmişti birkaç sene önce. Onun da ağırlığı vardı, yükü vardı üstünde.